Herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda devam etmekte olan skin çekilişimiz vardır. Ee, Star Trek S C beş yüz elli üç havadan skinini size hediye ediyorum. Katılmak için şartlar: kanala abone olmak, videoyu beğenmek, yoruma Instagram adresinizi yazmak. Ç- not olarak çekiliş en az elli kişi olunca açıklanacaktır. Video devam ediyoruz. İyi seyirler. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Lyenix. Bugün C S G O yoldaş oynuyoruz. Shortdust map'indeyiz. Yanımda Pussy Power var. İyi seyirler. Mustafa hoş geldin.
Ha ha rush. Hoş bulduk. Rush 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 rush.
Arkadaşlar her videoda Musti'ye hoş geldin demiyordum.
Allah.
Artık diyeceğim. Ayıp olmasın. Nice.
Sonra da video çıkmayacak. Klasik.
Evet. Short diye çok sıkıyor yani.
P iki bin. Flash var.
Kuracağım koru. Kuracağım koru.
Kur kur.
Bura.
Lan sana vurdum yanlışlıkla.
Yes. Ba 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 ba.
<laughs> Yanlışlıkla sana vurdum, pardon.
Eh fark ettim. Neyse sıkıntı değil. Şu an ağzım dolu.
Dışarıdayım, içeri tamam. Ha, yanıltıcıymış ya.
Ağzıma beş tane sakız attım ağzıma Musti.
Ben bunu flash sanıyorum. Yanlış yere dikkat yaptım.
Burada değil.
Ama hiç vuramadım ya cidden.
Yuh, headshot attı.
Vah be.
yetmiş iki vurdum, alırsın. Tek vuruşluk canı var.
Nerede?
Uzunda, uzunda, uzunda. D- tüneldeydi o.
Burada mı?
O tüneldeydi. Tünel diyorum iyi ki anasını satayım. Tünel.
Şurada işte, anladım. Yine mi yanıltıcı yok?
M P dokuzu var haberin olsun. Yakınlaşma, M P dokuzu var. Bu yeteneğine Musti.
Görmedim var ya.
Hadi bakayım ne yapalım. Ve S S G alacağım, ben bir tavana çıkayım.
Lan. Tamam, ben de aşağıdan gidiyorum.
Tamam.
Flash.
Flashmış.
Reloadluyor herif.
Burada. Arkadaşı gelmiş ama.
Ama hangisine bakayım ben?
İşte ben o ara... Neyse yapacak bir şey yok hadi. Demek ki neymiş arkadaşlar?
Tamam ben içerideyim.
S S C almıyormuşuz.
Sen alma. Ben dışarıda Deagle'ı alırdım onu.
Ben orta aşağıdan gidiyorum.
Tamam.
Ya bir yürü git ya. Üf.
Plan yapmıyoruz ki.
Vurdum.
Helal.
Burada arabada.
Diğeri nerede? Ha? Silahları ne?
Bilmiyorum. Bakmadım.
S S G diğeri ne? Neydi? Ne? İkisi de içeride, ikisi de içeride, dikkatli ol.
Ama silah çekiyordum.
Ama Ömer.
Ayıp değil mi? Benim için sıktı.
Tamam dışarıdayım.
Tamam geç.
Alttan git, alttan git.
Tamam. Yukarıda vardı biri. Bırak gelsin. Bırak gelsin.
Daha gelmez o.
Almamız lazım arkadaşı gelmedi. Al işte ya. Arkadaşı gelecek şorttan. Şorttandır. Şort şort. O gördün. Sol hayır. Ya oğlum seni ben.
Ya dur ya.
Oğlum sen nasıl bir sorusun ya ben.
Bir dur ya. Görmedim.
Merminin geliş yerini görmüyorum. Merminin geliş yerini görmüyorum.
Görmedim, görmedim. Görmedim ne demek?
Aa ya kafayı yiyorum senin şu hareketlerine var ya.
E, görmedim ne yapayım?
Oğlum nasıl bir körsün sen?
Ben de böyle bir körüm lan. Ya yürü git ya. Ya bırak ya. Of, yaptığı harekete bak. A W P'si var. A W P'si var. Nerede olduğunu biliyorsun zaten. Çok dikkatli ol. A W P var. Gördün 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 gördün. Tamam çok güzel.
Atacağım ben sana A W P'yi.
A W P yok. A W P
Gelmiyor. <laughs>
Şu arada yemin ediyorum ki unbind atacağım ya. Sıkıldım artık.
Şöyle smokluyoruz. Drop giriyor arada da.
Güldük eğlendik yeter yani. Yok gibi burada.
Burada. Diğeri de orada. Tünelde. Uzun tünelde.
Burada mı?
Aynen orada.
Ben Legal'da gideceğim, ne olur ne olmaz. Adamın silahı neydi?
Ne Deagle'da. Ama benim A K'yi almış olabilir. A W P.
Neydi gitmemiş.
Bekle o gelsin A W P adam.
E ben de A W P'yim.
Oradaydı oğlum, sağdaydı.
Evet biliyorum sağda olduğunu. Buraya geçmiş olabilir ondan.
Zaten kaybettim ki bombayı kur kuramadım. Geldi. A W P adam. Gösterme A W P. Bekle gelsin.
Tamam göstermeyeceğim.
Bekle kendi gelsin. Öyle yapma bak, yine uzak mesafe. Geri çekil sen. Abi tünele kaç.
Lan daha nereye çek?
Tünele. Geldi ortada.
Ya of.
Ben zaten bu videoyu atamayacağım ki büyük ihtimal. Annemler ikide bir bir şey yaptı. Oradan ses geldi. Buradan ses geldi. Neyse. Bugün ya da yarın video atmam lazım.
Video stoğumuz bitti mi harbiden?
Yarın son video yüklenecek işte. Bugün ya da yarın atmam lazım. Dışarı git. Burada. Kuruyor.
Kuruyor. Ha, duman nasıl?
Vuruldu.
T.
Çözmeye başlıyorum. Be- beni kolla. Arkamdan gelebilir, dikkatli olun. Heh, tamam.
Öldü. Çözdün herhalde.
Çözdüm çözdüm, merak etme. Sakin ol.
Evet. Ben mükemmel rush'ımı yapacağım şimdi.
İyi. Deagle'ımı çektim.
Bu arada adam Glock'laydı. Niye oraya pustu anlamadım. Burada.
S S G yok gibi.
Short'taydı biri. Short short short. Galili var. Al.
Biliyorum.
Nice, güzel. Flash almayacağım. Flash'ım var zaten. Hadi. Ben yine rush'ımı yapacağım.
Ben de Galil dışarıdayım.
Üf. İçeride kanka Mekon'u var. Kuruyor. Diğeri S S G biliyorsun güzel.
Başlama sesini duymadım. Smoke. Diğeri S S G onu biliyorum. Ama yuh ya. Şu adam H S dışında bir şey yapmıyor o sniperlarla ya.
Oğlum S S G ile sabit duruyorsun. Oğlum ama S S G adam karşındaki bak skopu açıp sana bakabilir. Tabi sabit durursan vurur.
Oğlum scope'ı açtığın anda H S yiyorum ben. Scope'ı açtığında H S yiyorum. Ne yapayım ben ona?
Evet bir zahmet, bir zahmet oğlum sabit duruyorsun çünkü.
Ne çalışmıyor. Güzel. Hadi bir daha çık. Ama öl. Ya yürü git. elli dokuz vurdum bu arada.
Enayi. Tam tahmin ettiğim yere kurmuş. Basmış mıyım orada? Nasıl bastım lan? Allah. Şu yanıcıyı alayım, oraya da bir yakayım da. Öyle deneyelim.
İçeri rushlıyorum.
Rushlama, yakacağım. Neyse geç tamam hadi yakmayacağım.
Tamam ben o zaman short'tan gidiyorum.
Yuu A W P'ymiş.
Tahmin ettim.
Orada short'ta. Arkanda da var, arkanda da var.
Aşağı atladı, aşağı atladı. Bekliyor seni solda. Solda bekliyor.
Gördüm.
Dedim. Nice. Alma A W P'sini. Diğeri içeride. Short'tan geliyor olabilir. Gerisi sana kalmış, ne yapacağım? Büyük ihtimal kutuda pusuyor solunda veya sağda. Hayır. Difüzledin, difüzledin.
Anlamadım ki nerede bu?
Git arkanda.
Daha difuzlayamam ki Allah'ım. Sabır ver ya. Şu S S G'den gıdan geldi.
Bu sefer gitme, yakacağım. Ben sana zaten yakacağım dedim. Niye gittiysen?
Tamam gidelim. A W P'ye headshot.
Orada çok kolsuzluk yaptım ama adam silah bomba çekiyordu neyse.
Güzel güzel bu roundu kazanmak zorundayız. Lan! Algı verip.
Al.
Efendim. Tamam kenara koyar mısın?
Hadi.
Top. Tamam anne. Hı hı. A W P'ye headshot, diğeri de burada. Bayağı vurdum ama doksan sekiz vurmuşum. doksan sekiz vurmuşum, adam short A W P'si var.
Tamam sus. Al, istiyor mu A W P?
Atabilirsin.
Hı.
At.
Al her şeyi.
Solunda flash. Aşağıdan gelmiş. İkisi de burada, ikisi de burada, ikisi de burada.
Tamam bakma.
Diğeri üstte miydi?
Burada. Nice, helal kanka. Güzel. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.